Merhaba arkadaşlar, yeni bir Company of Heroes maçına hoş geldiniz. Karşımızda Rus ordusu var. Bizde ise OKV. Adam nasılmış bakalım. Evet, kendisi 300 level. Şu bölgeyi sonra alırız ya. Direkt ileriye çıkartma yapalım. Kendi bölgelerinde biraz oyalayalım. Herhangi bir stratejik bölgeyi alamasın. Başarabilirsek bunu güzel olacak. Evet. Combat Engineers'lar karşımızda. Conscript'ler de gelmek üzeredir. Amacımız conscript'ler gelmeden önce bu bölgede saldırı yapmamız lazım ki alamasınlar. Evet, conscript'ler geliyor. Yok, Combat Engineers geldi gene. Ama bunları alırız, eritiriz. Kaçır ama, kaçır ama. Güzel. Tamamdır. Burası güzel. Kendi şeylerimizi geriye çekelim. Sturmkörnerleri bir gelsin, takviye olsunlar. Sonrasına bakarız. Bir tane daha Volksgrenadier basıyorum. Birazdan gelir. Hadi o bölge senin olsun. Ben de buradaki yıldızı alayım Volksgrenadierlerle. Kübelwagen da buradaki bölgeyi alsın. Üstümüze geri dönen Sturmkörnerleri takviye edelim. Buradaki Volksgrenadierler şuradaki benzine gitsin ama direkt kaynak gelmeyecek. Önce şuradaki bölgeyi almamız lazım. Daha sonra buraya alırız. Evet. Sturmkörnerler takviyesine oldu. Tekrar ilerleyebilirler. Kübelwagen boşta beklemesin. Volkslar da benzin bölgesine çıksın. Hem de şuraya bir adet kum torbası diksinler. Ancak Combat Engineer'ler karşımızda. Burada da muhtemelen Penal Batalyon falan var. Ya da Conscript'tir bilemeyiz. Pekala, buraya gidelim. Buraya bir adet mayın döşeyelim. Sonradan işimize yarayacaktır. Aynı zamanda Supply Half Truck'ı da çağıralım.
Evet. Mine döşeme işlemi tamamdır. Devam ediyoruz.
Supply hub cutter is ready for orders.
Benzinli bizi. Çabuk yapın, çabuk yapın. Çabuk yap, çabuk yap. Heh. Biraz tutsan hoş olur. Tutamaz. Çok, çok fazlalar. Şuraya bir adet daha mayın döşeyelim. Bayağı işimize yarayacak sonradan. Supply Hub'ı da bu bölgeye kuralım.
That territory needs to be secured.
Evet, soldaki bölgeleri de alırsak hoş olacak. Mine'ı kurduk. Döşedik. Henüz bir komutan seçmeyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim.
Begin conversion.
Takviyemizi tamamlayalım. Komutanı duruma göre seçsek daha hoş olur.
Prepare, hurry. Finish as quickly as possible.
İki yıldız donlarda ama olsun, hallederiz. Tek başına birim yollamak istemiyorum. Mine'a basmış.
Crew stand ready. Move out. Monitor the oil pressure. Stop! Await orders. Contact! Enemy infantry!
Hadi oradaki mine'a da bas. Onu biz sen alırız zaten.
Aufgepasst! The command vehicle has converted to a static building. Disembark!
Heh. Bizim kubelimiz gitti ama onların da aracı gitti arkadaşlar. Burada dayanamayız. Geri çekelim.
Contact! Small ready fire! Hurry! Get to that position!
Takviye yapalım, öyle gelelim ya. Aceleye gerek yok. Tek kaybımız Kubelwagen oldu.
Achtung! Ready weapons. Point out! Forward march. Out move! Squad back to full strength. Hold fast!
Şu görmüş olduğunuz geliştirme tamamlandıktan sonra Volksgrenadierleri MP44 silahını verebiliriz.
Prepare for open order until we reach the target.
Biraz daha sola yığılacaklarını düşündüğümden bu tarafa gitmekte sakınca olmadığını düşünüyorum. Mayın mı döşüyor? Herhalde mayın döşedi. Biz her ihtimale karşı oraya bir yanıcı bomba atalım. Mayın varsa patlasın.
Go! Move out! Schnell!
Eğer mayın varsa, yoksa da yoktur zaten.
Support gun ready for action.
Evet, support gun desteğimiz de gelmiştir. Nerede dursun? Şurada dursa. Biraz daha burada dursun bakalım. Ya da burada dursun. Buraya bir adet mayın döşeyelim. Boxer'a silah verelim. Sana sonra vereceğim. Şu an mühimmatım yok. Evet. Flak half track çıkarmayalım ya. Onun yerine diğer half track'ı çağıralım.
Supply half-track is in action. Standing by for setting of command post. Advance to that position. Schnell. That territory.
Anti personel mayını döşedik. Sıra benzin almakta.
Grenadiers, across here. Point out. Forward march. Go on. There is no time to waste. No enemy activity. Not engage unless
Evet, bunu güvenli bir şekilde kurarsak hızlı bir şekilde Obersoldat'ın getirebiliriz.
Crew stand ready. Lay footings for Panzer HQ here.
Buradaki benzin zaten bize ulaşmıyordu. Şuradaki bölge bizde olmadığı için.
This is what. Let's go. Guns at the ready. Cooper, prepare for action. Hurry.
Evet, sol tarafta bölgeler gitti ancak sağ tekrardan toparlıyoruz arkadaşlar. Hem de mayın düşüyoruz. Sola gittiğimiz zaman sağ tarafa gelirler. Mayınla karşılaşırlar. İşimize gelir.
Target secure. Move out! Envelop the target. Defensive fire only. Stay together. The command vehicle has gone static.
Evet, burayı vuruyorum.
HQ operations now underway.
Birazdan gelir.
Mission accomplished. This is it. Target. Establish defensive. Secure that point. Cover the advances. Weapon team, ready. Fire. Check empty. Goddamn back is killing me. No house in a normal bed. Area fire. Taking fire! Assault! Hurry! Get to that position!
On me! Keep your hands down! Ready! Open fire! Run! Do not stop! Taking fire! Let's get! Move! Point secure! Move! Snap!
Evet, bu birimlerini öldürdük arkadaşlar.
Combat unit ready.
Karlıyız. Obersoldat'ına çıktığına göre bölge alanına başlasın. Buraya bir adet mayın döşeyip uzaklaşalım. O sırada mayın düşerken Vox orada dursun ki biraz oyalama şansımız olsun. Şu an karşı taraf bu bölgeye sahip olsa da buradaki bölge bizde olduğu için kaynak gitmiyor. Aa, ben seni kaçırmamış mıydım? Aman aman. Şu mayını basarlarsa çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Lütfen bas. Bastı da pek bir şey olmadı. Peki ne diyelim. Nasip de yoksa. Hemen üstümüze dönenleri takviye yapalım. Geri yollayalım. Birimlerimizi kaybetmemek çok önemli. Henüz bir 3 yıldız 5 yıldız olmasa da hepsi zamanla olacak. Savaştıra savaştıra. O yüzden kaybetmememiz lazım. Güzelce çatıştırıp hayatta tutalım. Ne çağırmış? Assault Guards Infantry. Neyse sen. Çık bakalım karşımıza. Aa, yemedin. Peki yemedin, anlaşıldı. Diyor ki benim karnım senin bombalarına tok kardeş. Biz de başka bir yöntem buluruz. Hemen bölgeyi alıp kaçacağım. Evet.
Evet, bir adet T70 geldi. Güzel. T70'ler Panzer 4'leri seviyormuş sanırım. Sevenleri buluşturalım öyleyse.
Stand ready, Kamerad. Grenadiers operational. Squad back to full counterattack.
Move quickly! Shoot only if necessary!
Sturmpionier'e de bir adet Panzerschreck verelim.
Panzerschreck und mines incoming.
Raketenwerfer ready.
Good and ready.
Prepare for action! Disperse around the
Grenadiers back to full open order until we reach the target. Trooper is moving behind enemy lines.
Panzer IV deployed.
Buyur buyur gel.
Awaiting orders.
Let's go! Move! Move!
Evet arkadaşlar. Biraz daha onları geri çektirmeyi başardım. Şimdi komutan General'ları bir yolladım. Buradaki bölgeyi alıp çıkmazına geçelim. Volks'tan ilerlesin. Anti tankı da biraz daha güzel bir pozisyona koyalım. Oy. Hiç durmayalım burada arkadaşlar. Vallahi bu iki komutan arasında kaldım da seçsem iyi olur.
Regimental headquarters advised. Panzer Fusiliers are ready for action. Night vision Sturmgewehr are now available. Panzer commanders are now on standby for field operations.
Move out!
Standing by! Prepare for set up defensive tripwires.
Be careful not to throw a trap.
Panzer 4 birazcık çıksın şurada. Çok güzel.
Enemy flanking! Send off maneuver!
Dikkat etmemiz lazım. Az daha birimimiz gidiyordu.
Completed!
Buraya patlayıcı da yerleştirdik. Sıra yıldızda. Yıldızlarımızı barıştıralım.
Panzer Fusiliers reporting for action.
Oo.
We need to move. Stop.
Hemen anti tanka bir destek lazım. Yalnız bırakmayalım. O sırada şuraya bir sis atalım. Mayına bastı. Daha doğrusu buradaki patlayıcı diyelim. <clears throat> Bizim için güzel.
Grenadiers operational.
Prepare for action.
Panzer Füziliyer'de 2 adet Panzerschreck verelim. Hadi lan gelmesin. Bu direkt ateş etmeye başlamaz inşallah. Hemen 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 çabuk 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 hadi. Ha gayret ha gayret ha gayret. Vur kaç. Güzel.
Unit ready. You're ready. Send. Be mindful of the road.
We stand at 300 points.
Get us moving immediately.
Carrying out orders.
Hem spot atacağım hem de buraya bir sislemiş olacağım. Tamamdır.
Stay down! String the wire across here. Just Grenadiers ready. Break contact! Full
strength. The battle is about to commence.
Grenadiers back.
Sol tarafa adam yollayalım.
Now move.
Area secure.
18. dakikadayız.
It is finished. Good work, men. Flank security out while we secure the area. Observer out. Driver, advance us forward. Panzerschreck operations check.
Buraya bir adet mayın iyi bir Bölüme geliyorlar. Vallahi üstlerinin boş olduğunu düşündüğüm için biraz daha bir gireceğim. Bir selam vereceğim. Seni bir eritelim. Artık birimlerimizi sokabiliriz. Burada makine tüfek yoksa iyidir.
Infantry group lost!
Aa, orada birim kaybettik tüh.
Ready! By contact! Fall back! Ready! Go! Go!
O da muhtemelen diyecek ki o bana giriyorsa ben de onun üstüne girerim. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım. Burada biraz dikkat etmemiz lazım. Vura vura kaçabiliriz. Oo, ne lan o?
34-76.
Commander abilities ready.
Crew, weiterfahren. Get us to that position. Move! Get us moving! Orders complete! Drive! Drive!
Attention! Crew, prepare for
Tamam, burada bunlar.
Mindful of the road. I don't want to lose a drive wheel.
Sürpriz yumurtamız da geldiğine göre.
Panzer 4. Prepare. Weiterfahren. Let's get moving.
Achtung! Stand ready, Kamerad. Walker, disperse around the capture point. Develop the target.
Jawohl, will do.
Achtung! Ready yourself for on. Prepare for action.
Supply half-track is ready for orders.
Evet arkadaşlar. Karşı tarafın zırhlı birlikleri mevcut. Ancak cevap verebilecek güce fazlasıyla sahibiz. Amacımız burayı kaybetmeden ileriye yönelik saldırılar yapabilmek. 45 benzin lazım ki 3. half track'ı kurmuş olalım. Evet, bir mayına basma söz konusu. Afiyet olsun. Tokat atalım oraya. Atabiliyor muyuz bakalım.
Ready to execute.
Tiger'a bir adet MG42 verelim.
Driver, advance. Crew, watch your nose. Driver, press forward. Fire on them.
Saçı charge mı yapacak, ne yapacak? Gel gel. Güzel. Ah.
Prepare for run! Get moving! Assemble to stop and hold that ground.
Evet arkadaşlar, karşı tarafın zırh birliklerini alt etmeye başardık. T-34 geri kaçtı. T-70 iptal oldu. Ve karşı taraf oyundan çıkmış bulunmakta.
Cease action!
Evet.
The battle has been won.
Gittiği komutana bakalım. Evet, KV-8 Flamethrower Thrower Tank gelmedi. Gelseydi benim korkulu bir rüyam olurdu. Açıkçası maçın başında yüklenirken komutanlara baktığımızda bunun gelmesini ne bekliyordum? Gelirse de korkacağımı düşünmüyordum. T-34-85 ısı kilo olan komutan gelseydi bayağı bir korkardım. Birimleri kaybetmesinin açısından şöyle yorumlayacağım. Bombalardan kaçtığını gördüm. Ondan sonra ben boşluklardan yararlandığımı düşünüyorum. Tekrar bölgeleri ele geçirebildim. Bu sayede benzin gelirim oldu. Güzel maçtı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi unutmayın. Kanaldan da memnunsanız lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.